Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Tıp Fakültesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi bir ilki gerçekleştirerek, baş ve boyun kanseri ameliyatlarına başlanıldı. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Tıp Fakültesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde pek çok branşta olduğu gibi kulak burun boğaz kliniğinde yapılan başarılı operasyonlarla da vatandaşlara şifa olunuyor. Bilecik'te ilk defa yapılan baş-boyun kanseri ameliyatlarını gerçekleştiren Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Rıza Dündar, gelecek günler için de umutlu konuştu.
Gözünü açabiliriz. Ben Doçent Doktor Rıza Dündar, kulak burun boğaz ve baş boyun hastalıkları uzmanıyım.
Doçent Doktor Dündar, baş-boyun kanserleri kompleks bir tedavi ile büyük boyutlu ve uzun süreli ameliyatlar gerektiren hastalıklardır.
Bilecik halkına kulak burun boğaz ve baş boyun hastalıkları ilgili tüm hastalıklarda hizmet sunmayı amaçlıyoruz. En önemli hastalık grubu kulak burun boğaz ve baş boyun hastalıkları arasında kanserdir, baş boyun kanserleridir.
Bilecik'te bu ameliyatlar yapılamadığı için vatandaşlarımız civar illere aileleri ile birlikte gitmek zorunda kalıyor, bu da bir mağduriyete sebep oluyordu.
Baş boyun kanserlerinin tedavisi kompleks bir tedavi şekli olup büyük boyutta uzun süreli yapılan ameliyatlardır.
Gırtlak kanseri, sinüs kanseri, boyun kanserleri gibi hastalıkların ameliyatlarını artık Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapabiliyoruz.
Bu ameliyatlar Bilecik kentinde daha önce yapılmamaktaydı. Ve hastalar bu nedenden dolayı da aileleriyle beraber şehir dışına gitmek zorunda kalıyorlardı.
Vatandaşlarımızın sağlığına kavuşmasında bu önemli görevi üstlenmekten dolayı mutluyuz ifadelerini kullandı.
Bu mağduriyeti içeren baş boyun kanserleriyle ilgili burada olabilecek tüm ameliyatları yapıyoruz.
Dündar, iki ay gibi kısa bir sürede ileri kulak ve kanser cerrahisi alanında çok sayıda ameliyat gerçekleştirildiğini belirterek, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanemizde, total larenjektomi, yani gırtlağın tamamen alınıp boyundaki lenf bezlerinin temizlenmesi, paranazal sinüs kanseri ameliyatı gibi ileri düzeydeki kanser ameliyatlarına yaptık.
Hem gırtlak kanseri, hem sinüs kanseri, boyundaki kanserlerle ilgili birçok hasta ameliyat yaptık. Ve sadece Bilecik'te yerleşik hastalar değil, çevre illerden de gelen hastaları ameliyat ettik. İlk ameliyatımız bir gırtlak kanseri ameliyatı. Bayan bir hastamız tamamen nefesin durması şeklinde acil servise başvurmuştu ve gırtlak kanseri teşhisi kondu.
Vatandaşlarımıza olabilecek en ileri düzeyde sağlık hizmeti Bilecik'te sağlandı.
Onun üzerine total larenjektomi, yani gırtlağın tamamen alınması artı bir de boyundaki lenf nodlarının, lenf bezlerinin temizlenmesini içeren boyun diseksiyonu ameliyatı.
Vatandaşlarımızın ışın tedavisi, radyoterapi, kemoterapi gibi tedavileri süreçlerinin de gelecek dönemde ilimizde yapılmasını amaçlıyoruz.
Afyon'dan gelen hastamız paranazal sinüs kanseri dediğimiz bir hastalıkla bize başvurdu.
Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi yalnızca Bilecik'in değil, çevre illerin de sağlık üssü olacak dedi.
Lenf bezlerinin temizlenmesi şekli olan boyun diseksiyonu ameliyatını gerçekleştirdik. Evet.
Ee, ona göre Emre, Emre Hocam da onu uygulayacak artık.
Aha. Patoloji sonucuna göre ışın tedavisi alman gerekiyordu. Bunu biz konseyde konuşup kararlaştırıp ne kadar alman gerektiğiyle ilgili zaten Emre Hoca da yardımcı olacak.
Evet. Evet. Yarın.
Sadece kanser hastalıkları açısından değil, ileri kulak cerrahisi dediğimiz e, kulak ameliyatlarına da e, Bilecik'te başladık. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı olarak Bilecik halkına, yine çevre il ve ilçelerden gelecek hastalarımıza olabilecek en ileri düzey kulak burun boğaz hastalık tedavileriyle ilgili e, hizmet vermeye amaçlıyoruz. İnşallah kulak burun boğazla ilgili baş boyun cerrahisi ve baş boyun kanserleriyle ilgili güzel hizmetlerde bulunacağız. İleriki dönemlerde bunu daha da geliştirip hastaların ışın tedavisi dediğimiz radyoterapi veya kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisi için de başka illere, başka yerlere gitmesine gerek kalmayacak. Bu ünitelerimizi de kuracağız ve hastalarımıza bu şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz.
Allah sizden razı olsun hocam.
Senden de. Hadi.
Sağ olun hocam.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun hocam. Görüşürüz inşallah.
Hadi sağ olasın.